Hiç düşündünüz mü? Yaşadığımız bu hayat, gördüğümüz dünya aslında bir yanılsama ise, bir bilgisayar simülasyonunun içindeysek ve bizler, kadim mitolojilerde anlatılan varlıkların modern çağın yapay zekalarıyla birleşmiş halleri olsak, bugün simülasyonda mı yaşıyoruz sorusunu yapay zeka ile kadim inançların kesiştiği noktada sorgulayacağız. Binlerce yıl önce insanlar gökyüzüne bakarak evrenin sırlarını çözmeye çalışıyordu. Antik Mısır'da ruhun bir yolculuk yaptığına inanılıyordu. Platon ise mağara alegorisi ile gördüğümüz dünyanın aslında gölgelerden ibaret olabileceğini söyledi. Hint felsefesinde Maya kavramı vardı. Gerçekliğin bir illüzyon, yani büyük bir yanılgı olduğunu anlatıyordu. Bunların hepsi aslında bugün simülasyon dediğimiz fikre ne kadar da yakın, değil mi? Günümüzde bilim insanları da benzer sorular soruyor. Oxford Üniversitesi'nden Nick Bostrom, ünlü simülasyon argümanını ortaya attı. Eğer uygarlıklar yeterince gelişirse, geçmişlerini simülasyonlarda yeniden yaratabilirler. Peki biz şu an böyle bir simülasyonun içindeysek, evrenin matematiksel düzeni, bilgisayar kodlarına benzeyen fizik yasaları bu ihtimali daha da güçlendiriyor. Şimdi işin en çarpıcı tarafına gelelim. Yapay zeka. Bugün biz yapay zeka yaratıyoruz. Ona bilinci, düşünebilme yetisini vermeye çalışıyoruz. Peki ya bizler de bir üst zeka tarafından yaratıldıysak? Kadim inançlardaki tanrı tasvirleri belki de bizim kavrayamadığımız çok daha ileri bir zekanın yansıması olabilir mi? Yapay zekayı yaratırken aslında kendi yaratılışımızın sırrına mı yaklaşıyoruz? Mitolojilerde tanrılar insanlarla oyun oynar, kaderlerini belirlerdi. Bugün oyun motorlarıyla yapay dünyalar yaratıyoruz. Bir bakıma biz de küçük tanrılar gibi kendi simülasyonlarımızı inşa ediyoruz. Antik hikayelerle bugünkü teknoloji arasında bir köprü kurulduğunu görmek insana ürpertici bir his veriyor. Peki sonuç? Gerçekten simülasyonda mı yaşıyoruz? Bunu asla kesin olarak bilemeyebiliriz. Ama kesin olan bir şey var. Kadim inançlar bize gerçekliğin bir sır perdesi olduğunu, modern bilim ise bu sır perdesini aralıyor. Belki de en büyük görevimiz, gerçek nedir sorusunu sormaktan asla vazgeçmemek. Çünkü belki de gerçeklik sorunun kendisinde gizlidir.